Ee, ismim Ahmet Tosun. Meriç'ten arkadaşlar güzel büyük bir yayın balığı tutmuşlar. Biz de kaçırmadık, aldık. Uzunköprü'ye satışa getirdik. Balık burada. Daha canlı. Ölmedi.
Geri gideyim.
Gitmez gitmez abi. Uzunköprü'de daha önce bu büyüklükte balık biz burada satmadık. İlk defa sergiliyoruz. Balık efsane. Evet arkadaşlar, balık altmış beş kilogram ağırlığında. Süper bir boyda. Tam yenilebilecek bir balık.
Yayın yayın.
Yayın balığı altmış beş kilo geldi.
Yayın balığı.
Balık
altmış diyorlar da.
altmış beş abi.
Gel böyle resim çek.
Niye ama niye? Zaten yetmiş lira abi çeşit olsun abi.